Baby buba.
Çok arkadaşlar gergin,
Evet arkadaşlar, bugün
polisleri kastediyorlar. Bir konuda
e şimdi birinci bölüm bitirmiştik hatırlıyorsunuz. İkinci bölümü akşam çekiyorum, ikinci bölümü.
neye karşılık böyle dört elle sarılmış
Çünkü biz çekemiyoruz ha. Biz gündüz tam bunu çekemiyorum.
Kayseri'ye geçerek adaylarının arasında katılan Erbakan, terör örgütleriyle işbirliği yapan Millet İttifakı'nın ülkeyi kaosa sürüklediğini vurguladı.
Şimdi ben bunu çekeceğim birazdan. Açık. Bu bakın bu saat.
Çare olarak Cumhur İttifakı'nı gösterdi.
Açacağım. Hadi delireceğim artık. Açtığın dikiyi bitireceğiz bugün. Yani yarımına yan da bitireyim. Diğer kanı yan çekeceğim. Yarımını çekeceğim bugün, bir takılacağız, oynayacağız. Hemen videoyu bitirmem gerek çünkü akşam vakti benim
Genel Başkan Yardımcısı Necmettin Erbakan'ın da Erbakan'ı destekleyen bir açıklama geldi.
bir gireceğiz. Bölümlere gidelim, bakın açtığın diki.
İttifakı ülkeyi dış borçlara Bakanı Türkiye'yi dağıtacağını ve yeniden ayağa kalkmanın mümkün olmayacağını belirtti.
Bundan bir başlıyorum, hemen bitireceğim. Ben kessem mi ya?
Bu arada artık çok dakika var biliyorsunuz on dört Mayıs'taki seçimler için hazırlık çalışmaları yapıyor.
Su, su iyi olur. Hadi hadi hızlıca hızlıca abi.
İlk oy kullanan seçimde yapılacak.
Hızlıca hızlıca beni bekletme.
Birlik kapıları ve temsilcilere sandıklar kuruldu. Arkadaşlarımızın büyük seçim çalışmaları yapıldığı noktada yoğunluk olduğundan bahsettim.
Beni bekletme. Beni bekletme. Beni bekletme. Beni bekletme.
Sandıklar kuruldu. Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için ilk oyları
Ve bitti. Ay ya yine mi aynı? Töreli aynı töreli aynı. Aynı töreli aynı töreli. Aynı töreli baba baba topa topa kadar. Şıpara şıpara. Bir çıkalım arkadaşlar hemen. Hemen bölümü, bölümü geçeceğim. Lanet olsun Hello Neighbor gelmesin. Dur ya, ben ne yapacaktım?
Yüksek Seçim Kurulu yetmiş üç ülke ve yüz elli altı temsilciliğinde
Bu mod sizde yoktu tahminen. Şimdi ikinci açtı yarım
Yurt dışında yaşayan üç milyon dört yüzden altmış seçmen yaşadıkları ülkelerde pazartesi pasaport görevini yerine getirecekler.
kazanacağız. Düşmeyeyim de buradan düşersem bin parça ayırırım. Bin parça diyorum, yanlış demiyorum.
Temsilciliklerin herhangi birinde veya kurulan herhangi bir seçim sandığında oy kullanabilir.
En kolay arkadaşımız bunu yapar. Ben biliyorum ama video çekiyorum, anlamadım.
Oy kullanmakta mesafe şart yok.
Size yardımcı olmak için çekiyoruz herhalde.
Seçmenler birlik kapılarında yirmi dört saat toplanmasıyla on dört Mayıs saat on yediye kadar oy kullanabilecek.
Şimdi şuraya düşeceğim. He tamam, burasını girin. Buradan direkt aşağı in.
Temsilciliklerde ise oy kullanma saatleri yirmi ile otuz iki saatlerde.
Biliyoruz bölümleri. Arkadaşlar şu bir hemen bitirip ikiye geçmek istiyorum.
Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre en çok seçmenin bulunduğu ülke bir milyon beş yüz bir bin yüz elli iki D Parti
Tamam ya, topla vursaydım keşke. Abarttınız siz de o. Yani Hello Neighbor hocam.
doksan yedi bin seksen altı Türk seçmenle Sandık başında sandıklar kuruldu, oy verme kabinleri hazırlandı.
Ben çıkıyorum. Umam lanet olsun Neighbor o da değil diye yok demiş.
Hollanda'da iki yüz seksen altı bin yedi yüz elli üç, Amerika Birleşik Devletleri'nde de dört bin iki yüz kırk altı seçmen oy kullandı.
Ha, geçtim. He, şimdi diğer bölüme geçelim.
Tabii yaklaşan seçim sadece Türkiye değil, dünya gündeminde de yer teşkil ediyor. Özellikle de Batı medyasında ağırlıklı olarak.
Hadi bakalım.
Sadece son dönemde ki aralarında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la karşılaştıracak.
Geçtik şimdi. İkinci bölüme geçtik mi hatırlamıyorum.
Bir başlamıştık.
Ya a, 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 bu geç.
Ancak önemli medya kuruluşu de bugüne yön değiştirmeye başladı.
He. Kaldırabiliriz değil mi bunu?
Neden?
Bir şey alırım top mesela.
on dört Mayıs'ta büyük deprem ve ekonomik zorluklara rağmen Erdoğan'ın kazanacağını söyledi.
Top alırım. Eh. Gül gibi çıkabiliyoruz şimdi topu. Heh. Bir sonraki dilini buradan keseceğiz.
Kimsenin Akdeniz'i ve Suriye topraklarını siyasi ve askeri güç mücadelelerinin ateşinde yakmaya hakkı yok.
Hmm. Bakalım buraya.
Çatışmalara gebe bir ortam söz konusu olacak. Büyük ölçüde bunun e,
İşte elektrikleri kapatıp buraya açacağız.
devam etmesini umuyorlar ve Amerika ve Rusya, tüm dünyanın aklı on dört Mayıs'ta.
Açtık.
Tabii ki Erdoğan Türkiye Batı'nın çıkarlarına uygun bir Türkiye olacaktır. İlginin artışı Batı medyasında şimdiden gösterdi etkisini.
Birazdan ay ay ay.
E, muhalefeti e, daha France yirmi dört, Kılıçdaroğlu'na verilen desteğe rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanmaya işaret etti.
Ay durun durun durun. Açın açın açın. Ha tamam he. Şimdi top atıcılar.
Son dönemde giderek gücü artan bir
Ne olur ne olur ne olur.
yurt dışında bazı oyun değiştirici etki.
Al aç kapıyı abi. Abi seni çok seviyorum. Ellerini öperim abi. Abi aç kapıyı abi.
beş Mayıs'ta hükümet Millet İttifakı'nın Batı'nın desteğini alabileceği politikalara yöneleceği ve bunun da Orta Doğu'da bir yapacağı görüşü hakim.
Aç aç. Aç onun kapıyı aç. Kapıyı aç dedim sana Heldikenman. Bunu bu yanımızda ihtiyacımız olacak.
Mücadelede, o da bir garnizon kurma girişimlerinin
Nasıl? Yani açık mı kapalı mı anlamıyorum. Bu ışık vermeyen bir fener.
açısından olacak ve tabii ki
Niye taşıyorum yanımda ya ben bunu?
Erdoğan'sız bir coğrafyanın işine geleceği Türkiye'nin e,
Hı. Bak kar topu. <laughs> E, yakalandım. Neyse. Diğer bölümde yarın çekeriz. Görüşürüz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.